Bu maçlarda her şey olabiliyor. Zaten EuroLeague'de bu sene işte iki maçlık bir yenilgi, iki maçlık bir galibiyet serisi bütün sıralamadaki yerini takımlarını değiştirebiliyor. Ben Efes için işlerin kolay kolay değişebileceğini zannetmiyorum. Haftanın maçı. Merakla bekliyoruz. İki formda takım.
Misli Zone'un yeni bölümünden hepinize merhabalar. Gökhan German'la birlikte Turkish Airlines EuroLeague'de haftanın bahis tüyolarını irdeleyeceğiz. Gökhan German Misli takipçilerine çarpıcı bahis tüyoları verecek. Tabii ki maçları da değerlendireceğiz. Çift maç haftasından geliyoruz. Fenerbahçe Beko önce Kızıl Yıldız'ı deplasmanda 96-91 yendi. Ardından da evinde Žalgiris'i 98-86 mağlup etti. Çift maç haftasını oldukça moralli geçirdi Fenerbahçe Beko.
Fenerbahçe için müthiş bir çift maç haftası oldu. Kızıl Yıldız deplasmanı aylardır kazanamıyordu orada. Yani son 4 maçı kaybetmişti. İstanbul'da da kaybetmişti Kızıl Yıldız'ı ki Kızıl Yıldız da 4 maçta bir galibiyet serisiyle geliyordu. O maça Belgrad'da ya bence Fenerbahçe Beko bu yılın en iyi dış saha performanslarından birini sergiledi. O kötü 6 maçlık 5 maçlık bir yenilgi serisi vardı. Çok eleştiriliyordu takım, sakatlar vardı. Zagars ile işte McCollum geldi. Onlar biraz hücum organizasyonuna katkı sağladı. Guduric'in formu ve takım olarak set temposu, ritimli set oynamaya başladılar ve 90'lı sayılarla galibiyetler geldi. Tekrar Fenerbahçe liderlik potasına girdi. Zaten EuroLeague'de bu sene işte iki maçlık bir yenilgi, iki maçlık bir galibiyet serisi bütün sıralamadaki yerini takımlarını değiştirebiliyor. EuroLeague takımlar için lige dönüş her zaman zor oluyor. Çift maç haftası sonrası. Fenerbahçe de çok çok zor bir maça çıkmıştı. Galatasaray deplasmanı. Galatasaray da son dönemde oldukça iyi gidiyor. Ligde iyi durumda. Dolu tribünler önünde Galatasaray için bir fırsattı belki Fenerbahçe'ye yenmek ama Fenerbahçe en ufak bir şans tanımadı. 95 sayı attı. Yine harika bir hücum performansı. 18 üçlük. Yani 5 maçta bu ligi de sayarsak, pardon son 3 maçta 90 üzeri sayı attı Fenerbahçe Beko. Ve şimdi de Olympiakos deplasmana gidecek. Onu konuşacağız sırası geldiği zaman.
Tabii onu konuşacağız.
Onlar için Fenerbahçe Beko için harika bir dönem geçiyor. 2024'ü kötü bitirmişlerdi ama 2025'te çok iyi başladılar. Umarız böyle devam eder. Yani bu şekilde istikrarı korurlarsa ilk 4 ve playoff'ta saha avantajı Fenerbahçe için gelir diye düşünüyorum.
Peki Anadolu Efes zor bir iki maçlık serideydi. Hem Paris hem Barcelona deplasmanları 2'de 0'la döndü. Anadolu Efes.
Luca Banchi pek bir sihirli değnek yokmuş elinde. Zaten yani bu dönemde ben daha önce de söylemiştim. Koç Mijatovic de devam etmeliydi Anadolu Efes. Biraz aceleci ve sabırsız davrandı. Çünkü hala iddiası devam ediyordu. Her takım kötü maçlar oynuyor. Farklı yenilgiler alıyor bu sene. Monaco dahil, Barcelona, Panathinaikos çift maç haftasını iki yenilgiyle kapadı. Ki çok formluydu. Hem Baskonya'ya hem Barcelona'ya kaybettiler. Son şampiyon Panathinaikos. Olabiliyor ve Luca Banchi de bence Efes'i ayağa kaldıracak bir isim değildi. Tabii yokluktan transfer edildi belki. Ben bu dönemde piyasada zaten boşta olan çok az koç var. Onlardan biri de Luca Banchi'ydi.
Ve Asvel, önce iç sahada kaybeden Asvel maçı çok kötü bir başlangıç. Ardından iki tane zor deplasman Paris ve Barcelona. Ben Efes için işlerin kolay kolay değişebileceğini zannetmiyorum. Tabii ki bu İstanbul'daki Milano maçı bu hafta çok önemli. Mutlaka kazanmak durumundalar. O maça da gelince bahis tahminini vereceğiz ama Efes için işleri iyi gitmiyor. 3 maçta 3 yenilgi Luca Banchi belki sezon sonunu bile göremeyebilir diye düşünüyorum.
Peki o zaman dilersen hemen temsilcilerimizin önündeki maçlarda neler bekliyoruz, ne gibi bahis tahminleri olacak onları değerlendirelim. Anadolu Efes'e devam edelim.
Edelim.
Milano ile karşılaşacak. 5 maçları EuroLeague'de mağlup oluyor Anadolu Efes. Milano ise son 6 deplasman maçının 5'ini kazandı.
Evet, Milano iyi durumda. Şöyle geçen hafta kendi evlerinde kaybettiler belki ama Efes'ten daha iyi durumdalar. Efes için artık bu ya tamam ya devam maçı. Evinde oynuyorsun. Milano direkt rakiplerinden biri. 5 maçtır kaybediyorsun. Bir de bunu evinde kaybedersen takım artık inancını da kendine olan inancını ve özgüvenini de kaybedecek. Koça olan inancını da inancı var mı yok mu onu da bilmiyorum. Daha sezon ortasına geldiler. Biraz Mijatovic'e bağlı oyuncular. Onlarla takımla koç arası da ciddi bir güzel bir bağ vardı. Şimdi o bağın tekrar Banchi ile kurulması gerekiyor. Efes'in mutlaka kazanması gerekiyor ve bunun için oyuncular da farkında. Shane Larkin liderlik yapacaktır. Ben kazanabilirler diye düşünüyorum ama kazansalar bile kolay olmayacak. Burada bir 5.5'luk bir handikapla beraber ben Milano tarafında olacağım bu maçta. Yani Efes kazansa bile çok rahat bir galibiyet olmaz.
Peki Fenerbahçe Beko Olympiakos deplasmanında ligin ilk iki sırasındaki takımı karşı karşıya geliyor. Fenerbahçe Beko'nun 4 maçlık bir galibiyet serisi var. Olympiakos'un ise 7 maçlık bir galibiyet serisi var. Olympiakos iç sahada sadece Paris Basket'e kaybetti.
Haftanın maçı. Merakla bekliyoruz. İki formda takım. Liderlik mücadelesi veren iki takım. Bir kere çok keyifli bir maç olacak. Çok güzel bir maç olacak. Orası kesin. Fenerbahçe'de Baldwin iyileşemeyecek o maça kadar. Olympiakos da çok derin ve güçlü bir kadroya sahip. Yani bu maçta ben toplam sayı oranları oldukça düşük açılmış gibi geldi bana. Yani Olympiakos evinde 90'lı 100'lü sayılara rahat ulaşıyor. Fenerbahçe de son 3 maçta 90 sayı attı. Yani tabii ki bu maçın hikayesi farklı olacaktır. Biraz daha sert savunmalar olabilir ama ben 159,5 barajı rahat aşılır diye düşünüyorum bu maçta. Yani 1.54'te oran var. İyi bir oran. Artı bence Olympiakos favori ama o kadar da büyük favori değil diye düşünüyorum. Fenerbahçe skorun içinde, oyunun içinde kalacaktır. Deplasmanda nasıl oynaması gerektiğini bilen bir takım. Fenerbahçe Beko. Karakterli oyunculara sahip. 9.5 handikapla beraber iki tercihi de değerlendirilebilir.
Peki şimdi bazı dikkat çeken istatistikler var.
Evet.
O istatistikler üzerinden senin yorumlarını alayım. Ardından senin güvenilir tercihlerine de gideceğiz.
Perşembe günü Panathinaikos Žalgiris maçı var. Son iki maçını kaybetti Panathinaikos. Sen de bahsetmiştin. İç sahadaki son 5 maçını da ortalama 100 sayı atarak kazandı.
Evet.
Panathinaikos Žalgiris.
Evet. Yani çıldırmış durumdaydı Panathinaikos. Özellikle Kendrick'ten, ama Kendrick'ten durdurmayı başardı İspanyollar. Önce Baskonya, sonra Barcelona. Pardon, önce Barcelona sonra Baskonya. Fark etmez. İkisine kaybettiler. Ergin Ataman da orada biraz hakemlerden şikayetçi oldu. Çok sert oynuyorlar diye, ama EuroLeague'in gerçeği bu. İspanya'da maç kazanmak her zaman kolay olmuyor. O sertliğe de karşılık vermek gerekiyor. Şimdi maç Atina'da, Panathinaikos tekrar o ritmini bulacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ağır Efes yenilgi sonrası çabuk ayağa kalkmışlardı. Bu iki mağlubiyet sonrası da reaksiyon göstereceklerdir. Zalgiris ise geçen hafta Fenerbahçe deplasmanında iyi basketbol oynadı ama çok kötü savunma yaptılar. İşte 90 üzerinde sayı yediler. Panathinaikos da yine yüzlere ulaşır ve oran da mesela 86,5 barajı 1.54 oran var. Hatta 90'ları yani daha güvenenler Panathinaikos'a, ki ben güveniyorum. Yani 90 üstü falan bile alınabilir diye düşünüyorum.
Peki Alman en güvendiği maçlardan birisi.
Bu da en güvenli maçlardan bir tanesi ama. Bir tanesi. Geldiğimiz zaman oraya tekrar bir değinirim, evet.
Bir değinirsin. Yani
Haftanın en güvenli maçlarından bir tanesi Panathinaikos.
Panathinaikos'un evinde 86.5'u rahatlıkla geçeceğini düşünüyorsun.
Evet, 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 evet.
Oranı da gayet cazip dedin. Cuma Alba Berlin Bayern Alman derbisi. Alba 9 maçtır kaybediyor.
Ama şöyle, geçen hafta neredeyse Asvel'i yeniyorlardı deplasmanda. Uzatmada kaybettiler. Onlar bazen böyle sürprizler yapabiliyorlar. Alman derbisi bu maçlarda her şey olabiliyor. Hatta Paris'in ilk yenilgisini Asvel karşısında alacağını söylemiştim ben Fransız derbisinde.
Doğru, doğru.
Bu maçta da Alba Lig'de önceki hafta yanılmıyorsam ya önceki hafta ya bir önceki hafta Bayern Münih'i ligde mağlup etti. Yani bu maçta da bence kafa kafaya oynayacaklardır. Yani Bayern'in oranları çok, pardon, Alba'nın oranları çok yüksek. Yani o kadar fark gelmez. 7.5 handikapla beraber bir tercihini ben önereceğim bu maçta. 1.54'te oran var Misli'de.
Yani Alba'nın
Kaybetse bile 8 fark yemeyeceğim.
kaybetse bile çok ağır bir yenilgi alacağını düşünmüyorsun.
Ha, evet, evet.
Gayet de cazip bir oran. Şimdi tamam, İstatistikler üzerinden de yorumlarını aldık.
Evet.
Şimdi gün gün ben sorayım. Çarşamba Partizan Paris basket maçı var. Hemen kısa bir yorum.
Erken maç, erken çarşamba maçı. Partizan Paris, ben 3.5 handikaptan 1 diyorum. Yani 4 fark yapar Partizan. Paris evinde kötü gidişi sonlandırdı. Üst üste 2 galibiyet aldı kendi Paris ama deplasmanda, Belgrad deplasmanda ben şansları az.
Şimdi Perşembe gününe geçtim. Anadolu Efes Milano'yu konuştuk.
Evet.
Panathinaikos Žalgiris'e çok güvendiğini söyledin. Bir daha söyle.
Evet, tekrar uyaralım. 86.5 barajından üst diyorum. 1.54. Oranlar Değişebilir, belki artabilir ama ben 90'lara kadar bile alınabileceğini düşünüyorum.
Çok vurguladım bunu en banko maçın.
Evet.
Maccabi Kızıl Yıldız, Bologna Monaco, Real Madrid Baskonya.
Bu maçlardan
Var mı böyle dikkat çekeceğin?
geçelim bu maçları istersen. Perşembe'yi konuştuk. Cuma'ya geçelim çok fazla.
Tamam.
Yani şöyle Maccabi maçı yüksek skorlu olur. 170 üstü olur diyebiliriz.
Tamam. Peki Cuma günü Asvel Barcelona, Alba Berlin Bayern'i konuştuk. Olympiakos Fenerbahçe Beko'yu da konuştuk. Asvel Barcelona sadece değinmediğimiz.
Barcelona formda, çift maç haftasında önemli galibiyetler aldı. Hem Panathinaikos'u yendi hem Anadolu Efes'i mağlup etti. Orada Willy Hernangomez biraz şey dışı kaldı ve ligin ilk yarısında neredeyse hiç oynamayan Youssoupha Fall ilk beşe monte oldu. Ciddi dakikalar oluyor. Onun gelmesiyle beraber savunması daha bir toparlandı. Daha bir dengeli hücum yapıyor Barcelona. Ben Asvel deplasmanında kazanıp seriyi sürdüreceklerdir. 2.5 handikapı da geçerler. 1.56 oran var Misli'de.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Haftayı değerlendirdik.
Ben teşekkür ederim.
Gökhan German yine çarpıcı tüyolar verdin. Bahis severlere de bol şans.
Bol şanslar.
Haftaya görüşürüz.
Misli, Misli.